Şimdi Charlie'nin ablası komşunun kedisine bakıyor evde. Komşunun kedisi hastalanıyor. Charlie'nin ablası da telefondan bir Hintli kadın, alternatif tıp uzmanı, onu çağırıyor. Kadın geliyor, kediyi tedavi etmeye başlıyor, muhabbet ediyorlar. Charlie'nin ablası diyor ki, kuşlara da diyor bakıyor musunuz diyor. Kadın bakıyorum diyor. Kedilerle diyor kuşlara diyor aynı zamanda mı bakıyorsunuz diyor. Hintli kadın, yo hayır, bu hata sadece bir kere yapılır diyor. <laughs> Ben bunu ne zaman hatırlasam gülesim geliyor. <laughs> Çok komik ya. <laughs>